Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde futbolun ikinci bölümünü çekeceğiz. Yanımda bir konuğum var. Kırmızı mavi gel. Evet, yanımda kırmızı mavi var.
Evet, ben kırmızı mavi. Ay.
Bugün sizle evde futbol ikinci bölümünü çekeceğiz.
Evet.
Hadi kalelere geçelim.
Es eskiden çok minicik ki çekmiştik. Tam olarak altı yaşındaydık.
Evet. Hadi geç. Hayır, bu kale benim, o kale senin.
Ondan değil. Benim küçük bir işim var.
Ha tamam. Evde futbolda ilk defa ilk videomuzda ee, zaten kırmızı mavinin yine bir işi çıkmıştı. Yine ne yapıyor?
Delirmişti.
Tamam geç kalene, içeride bu arada top içine girdi.
Allah.
<laughs> Bekleyeceğiz yine.
Neydi ya?
Hadi hadi gel ya. Hadi.
Şunu da kapatalım.
Gel başlıyoruz.
Başlıyoruz.
<laughs> Ayakkabısı uçtu yine.
Ayakkabı helikopter. Helikopter, helikopter.
Hadi.
Mis gibi heli. Arkadaşlar bu arada bundan sonra benim videom olacak. Bu videodan sonra. Ondan mutlaka izleyin. Ve arkadaşlar yakında Kırmızı Mavi'nin şarkısı geliyor, ben gol attım.
Bir sıfır.
Yakında Kırmızı Mavi'nin şarkısı geliyor arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın.
Hadi. Bir sıfır.
Oo!
Bir bir.
Kral Çınar'ı arıyorum.
Hayır, bir bir.
Allah.
Olmadı.
Gelemez ki.
Hadi ya.
Moduke Orçakim.
Hadi. Hadi hadi.
Yine
İki bir.
Tra krampon uçtu.
Ya bu ne? Ben neden gelemiyorum?
Oo arkadaşlar bakıyorum da kral yere düştü.
Aa, hadi. Geç kalın.
Aa bakıyorum da. Allah!
İki iki.
Gol oldu yine galiba.
Sen de boya gibi yapıştı desen olmuyor mu?
Hadi. Hadi iki iki.
Al sana iki.
Top gelmiyor, öbürü geliyor.
Kurtardım.
Helikopter.
Kurtardım. Kurtardım.
Kurtaramadı.
Hepsi ikisini de kurtardım.
O kafa.
Üç iki.
Ama hocam haksızlık.
Olmaz öyle. Futbolun kramponu çıktı. Futbolcunun. Sayılmaz.
İyi tamam tamam.
Kral yere düştü.
Beklemeniz lazım kramponu giymeyi.
Üçüncü gol sayılmaz.
Gol!
Atamadı. Hadi hadi çabuk değil. Oynama.
Hazır mısın?
Değilim.
Bak üç oluyor. İyi izle. üç üç. üç iki üç iki olacak.
Olamayacak. Hapşu.
Ya hapşu ya. Hapşu yeter mi? Hapşu.
Ben kalmam kral çaba. Lan şi. Lan.
Yok. Ay yine.
on bir numara kırmızı mavi. Ben gol atayım.
Gol! <laughs>
Ah, ve kral.
üç iki.
Ve kral golü kurtaramıyor. Çünkü krallar böyle zaten.
üç üç. üç üç.
Adam orada yoktu.
Boya gibi yapışkan.
<laughs> Uçan. Vallahi uçuyor. Kötü vurdum.
Kırmızı mavi gücü.
<laughs> Yine kram. Yine. Ya delirmiş bu. Ya. Allah'ım.
Hile yapma lan süper.
üç üç.
Bana bir
O zaman üç üç. beş olan kazanır şu anda.
ya sesi.
dört üç.
Al sana dört üç. Yirmi üç.
Hadi git.
Ben oynamıyorum. Beni niye katıyorsun?
Hayır, kurtardı.
Sayılmıyor, kurtardım.
Kurtardı. Ama bu sefer
Hadi.
Beşe atan yeniyor.
benimki çıktı.
Hadi bakalım.
<laughs>
Krampon gene düştü. Krampon gene çıktı.
Kendi kalesine atıyordu şimdi de.
Krampon uçtu.
<laughs>
Krampon mola. Krampon molası.
Vallahi bu sefer kendi kalesine atıyordu az kala.
Hadi hadi gönder gönder. Gönder gönder gelsin. Vur.
Aa! Ben kazandım.
Hayır, dört dört.
Kırmızı mavi.
Son golü atan kazanır.
Mavi.
Yani şimdi ben
Son golü atan kazanır. Ateş çok dik. Bir dakika dur, vur, vurma vurma vurma.
Aa! Yakaladım ki. Hayır.
çıktı.
Evet. Son golü atan kazanır. Ay çok heyecanlı.
Oha! Ya yine çıktı ya.
Çıkar öyle.
İnşallah yenilmem. Hayır.
Hayır. Ah, hocam. Kırmızı mavi vuruşu. Ah,
Aldım. Ben de.
Hadi son. Dur vurma vurma.
Ben
Ateş.
Tamam tamam bekliyorum.
Ateş hazır değil.
yemedim ki. Attım.
Ya bu ne ya?
Helal.
Gel lan.
<laughs> Gaza gelince atamıyor. Hadi çabuk son golümü atıyorum.
Atamazsın.
kırk dört şu anda.
Sen çok biliyorsun.
Hadi at. At.
Top nerede?
Hayır direkt. Bıktım senden direkt. Hayır.
<laughs> Kırmızı mavi yendi.
Ama
<laughs>
Kırmızı var.
ama dur.
Hadi vedalaşın.
Ama orada bir tane hile var.
Ne hilesi?
Kırmızı var.
Ben kura, ben orada ayakkabımı giyerken ateş atmıştım. O sayılmıyor mu?
Hadi hadi sayılmaz gel.
Kırmızı var.
Vedalaş, kapatıyorum.
Abi gerçekten ben burada giyiyordum.
Hayır.
Sonra o vurdu orada.
Hadi hadi. Hiç hileleriniz bitmiyor sizin zaten.
Ne hilesi?
Hadi vedalaşın.
Oley! Benim diye benim bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın.
Söyleyeyim.
Birazdan yeni video geliyor arkadaşlar.
Bu arada söyleyeyim. Orada gol oldu. Ama bak gerçekten kapıya da görüşürüz.
Ne golü? Ateş orada değil miydi? Hadi.
Abone ve like oh atın. Ve abone.
Kral gibi kalın, sağlıkla kalın, bir de rengarenk kalın. Hadi bay bay.
Ah!
Hadi bay bay.